Galatasaray'dan Cicaldau için transfer kararı. Sarı Kırmızılıların Rumen yıldızı Cicaldau, Avrupa transfer piyasasında adını sıkça duyurmaya başlarken İtalyan kulüplerini peşine takmıştı. Sezon sonunda Galatasaray, Cicaldau için gelecek transfer tekliflerini dinlemeye başlayacak. Öte yandan Sampdoria'nın Cicaldau'ya ilgisi olduğu kaydedilirken Cimbom, Rumen yıldızın bonservisini belirledi. İşte detaylar. Sezon başında gençleşme operasyonu kapsamında Galatasaray'ın kadrosuna kattığı Cicaldau'nun sezon sonu takımdan ayrılacağı öne sürüldü. Özellikle Rumen milli takımı çatısı altında oldukça başarılı performans sergileyen ve gol de kaydeden Cicaldau, İtalyan ekiplerinin radarında. Gelecek sezon yeni bir kadro kurmak isteyen Sampdoria'nın Galatasaraylı Cicaldau'nun peşinde olduğu bilinirken Sarı Kırmızılıların Cicaldau için son kararını verdiği kaydedildi. Sarı Kırmızılı temsilcilerin Cicaldau'nun bonservisini almak isteyen kulüplerden 10 milyon euro talep edeceği kaydedildi. Yıldız oyuncu Galatasaray formasıyla şimdiye dek 37 maça çıkarken 5 gol 4 de asist üretti. Galatasaray transferde büyük oynuyor. Çizme basınında çıkan haberlere göre Galatasaray sezon sonunda Juventus'ta sözleşmesi sona erecek olan Federico Bernardeschi için devreye girdi. İtalyan futbolcu için maliyet araştırmasına şimdiden başlandığı öne sürüldü. İtalya'dan flash iddia. 2017-18 sezonu başında Fiorentina'dan Juventus'a tam 40 milyon euro bonservisle transfer olan Federico Bernardeschi'nin sezon sonunda sona erecek olan sözleşmesi transfer için iştah kabartırken çizme basınının önemli isimlerinden Nicola Schira, İtalyan futbolcu için Galatasaray'ın devrede olduğunu öne sürdü. Haziran ayında bonservisini eline alacak olan 28 yaşındaki kanat oyuncusuyla bir başka İtalyan ekibi Lazio'nun da ilgilendiğini dile getiren Schira, yıldız futbolcu için teklif edilen yıllık 1,6 milyon euronun şu an kazandığından daha düşük olduğunu belirtti. Haberde Sarı Kırmızılıların da tecrübeli futbolcu için bilgi istediği ve maliyet araştırmasına başladığı kaydedildi. Bernardeschi bu sezon 32 maça çıkarken 2 gol atıp 6 da asist yaptı. Galatasaray'a 2 iyi transfer haberi. Uzun süredir çalkantılı bir dönem yaşayan Galatasaray bu dönemi atlatır atlatmaz transfer çalışmalarına hız kesmeden başlayacak. Sarı Kırmızılılar bu sezon büyük sıkıntılar çektiği orta sahaya daha önce de Süper Lig'de forma giymiş iki yıldız futbolcuyu transfer listesine aldı.
Cimbom gelecek sezonun yol haritasını şimdiden çizmeye başladı. Sarı Kırmızılar'da sezon başında transfer edilen Alexandru Cicaldau ve Berkan Kutlu beklenilen performansın altında kalarak hayal kırıklığı yaşattılar. Sarı Kırmızılar Alexandru Cicaldau için 6,5 milyon euro, Berkan Kutlu için de 4 milyon euro ödeyerek toplamda iki oyuncu için 10,5 milyon euro bonservis bedeli harcadı. Öte yandan Cicaldau ve Berkan'ın dışında Taylan Antalyalı'nın da formsuz bir sezon geçirmesi Galatasaray'ın işlerini zorlaştırdı. Sarı Kırmızıların gündeminde İngiltere Premier Lig'den sözleşmesi sezon sonunda bitecek iki orta saha var. Galatasaray Arsenal'den Muhammed Elneny ve Fulham'dan eski oyuncusu Jean-Michael Seri'yi transfer etmek için çalışmalara başladı. Daha önce Galatasaray forması giyen ve sezon sonu Fulham'la kontratı bitecek olan Seri ve Beşiktaş'ın eski oyuncusu Elneny'nin bonservis bedelsiz olarak transferi düşünülüyor. 2019-20 sezonunda Beşiktaş'ta kiralık oynayan 29 yaşındaki Mısırlı orta saha siyah beyazlı formayla oynadığı 36 maçta 1 gol ve 4 asist kaydetti. Aynı sezonda Galatasaray'da kiralık olarak oynayan Jean-Michael Seri ise bu sezon Fulham formasıyla 32 maçta 6 asist yaptı. Takımın başına bir kez daha Fatih Terim'in geçmesi durumunda bu iki transfere onay vereceği öne sürüldü. Galatasaray'da Berkan Kutlu'nun yeni adresi belli oldu. Spor Toto Süper Lig'de kötü bir sezon geçiren Galatasaray gelecek sezonun kadro planlamasına başladı. Sarı Kırmızılıların kadroda bu yaz büyük bir operasyona hazırlandığı ve birçok isimle yollarını ayırmayı planladığı öğrenildi. Bu isimlerden birinin de 4 milyon euroluk bonservis bedeliyle alınan Berkan Kutlu olması bekleniyor. Galatasaray'a geldiği günden bu yana takımın en çok koşan oyuncuları arasında yer alan ancak etkisiz bir performans gösteren Berkan'a sezon sonunda veda edilecek. Galatasaray'ın sezon başında transfer ettiği isim için flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basınında yer alan habere göre Berkan için Valencia'nın devreye girdiği iddia edildi. İspanyol ekibinin Carlos Soler'in yanına Berkan'ı almayı düşündüğü aktarıldı. Haberde ayrıca genç ismin İspanya'ya gitmeye çok sıcak baktığı ve Valencia'nın Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlandığı kaydedildi. Sarı Kırmızılı kulüple 2026'ya dek sözleşmesi bulunan yıldız isim için 8 milyon euroluk bonservis ücretinin de gözden çıkarıldığı ileri sürüldü. İstikrarlı bir yıl geçiren Berkan bu sezon Galatasaray'da toplam 42 maça çıktı ve çıktığı karşılaşmalarda 2 asist kaydetti. Galatasaray Marcao'yu satıp yerini onunla dolduracak. Cimbom Marcao'nun alternatifini Süper Lig'de buldu. Sarı Kırmızılılar Brezilyalı stoperin yaz transfer döneminde takımdan ayrılması durumunda Giresunspor'dan Alexis Perez'i kadrosuna katacak. Marcao'ya Avrupa'dan birçok talip var.
Galatasaray'da Marcao out, Alexis Perez in. Bu sezon futbolda taraftarlarını hayal kırıklığına uğratan Sarı Kırmızılı kulüp bir yandan transfer çalışmalarına devam ediyor. Başta Roma olmak üzere birçok Avrupa devinin radarında olan Marcao'nun yerine gelecek isim ise şimdiden belirlendi. Alexis Perez. Marcao'dan iyi bir bonservis elde etmek isteyen Aslan, Brezilyalı'nın yerini Giresunspor'un başarılı stoperi Perez ile dolduracak. Giresunspor Başkanı Hakan Karaahmet geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada, sadece Galatasaray değil başka kulüpler de Alexis Perez'le ilgileniyor. Perez'i takip ettiklerini, listelerinde olduğunu biliyorum. Bu ligde de istatistikle kanıtlanmış bir başarısı var. Türkiye'de sol stoper bulmak çok zor. İlgilenen birkaç takım var ama Perez şu anda Giresunspor için kritik bir oyuncu ifadelerini kullanmıştı. Bu sezon Karadeniz ekibiyle 32 maça çıkan Perez'in Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri 1.8 milyon euro. Galatasaray'da kaptanlığa kadar yükselen Marcao için biçilen değer ise tam 14 milyon euro. Pjanic'ten Galatasaray'a Vidal müjdesi. Barcelona'dan Beşiktaş'a kiralanan ve sezon sonunda kulübüne dönecek olan Miralem Pjanic'in transferiyle ilgili gündem yaratan bir gelişme yaşandı. Katalan ekibinin gelecek planları arasında yer almayan ve satış listesine konan Boşnak Yıldız'a İtalyan devi Inter talip oldu. Miralem Pjanic'in çizmeye transferinin gerçekleşmesi Galatasaray'a yarayacak. Sarı Kırmızılıların bir süredir peşinde olduğu Vidal'in takımdan ayrılması kesinleşecek ve temaslar hızlanacak. İşte flash gelişmelerin detayları. Transferde yeni adresi merak konusu olan Miralem Pjanic'e İtalya'dan talip çıktı. Mundo Deportivo'nun haberine göre Serie A devi Inter, deneyimli orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak istiyor. Inter CEO'su Giuseppe Marotta'nın Pjanic'i Juventus zamanından beri çok beğendiği ve transferde istekli olduğu kaydedildi. Bu isteği göstermek için de Miralem Pjanic'in temsilcisiyle temasa geçildi. Inter'in Pjanic transferinde mutlu sona ulaşması durumunda Arturo Vidal'i serbest bırakacağı ifade edildi. Bir süredir Şilili yıldızı kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, oyuncunun serbest kalmasının ardından temaslarını hızlandıracak.